Hadi o zaman başlayalım. Bugün Wednesday'in doğum günü.
Hey hey.
Ve bizimkiler Wednesday'e hediye aldılar. Ama hediyeleri üstte.
Hediyelerim için zirveye ulaşmam gerekiyor.
O halde Wednesday, ilk kimin hediyesiyle başlamak istersin?
Hmm, ilk bakıcı abi olsun.
Pekala, o zaman tırmanalım.
Ops, dur dur Yiğit. Merdivende boşluklar var. Oradan geçiyorken dikkatli ol.
Aa, söylemeyi unuttum. Merdivenden çıkarken bazı sürprizlerle karşılaşacaksın.
Aa bekle. Burası çıkmaz bir sokak. Oraya ulaşamıyorum.
İşte bunun gibi sürprizleri kastediyordum.
Ee ne yapacağım? Oraya hiçbir şekilde yetişemiyorum. Başlangıçtan takıldım.
Wednesday, bir şeyi gözden kaçırdın.
He?
Şuraya bak, bu sandığı yanından geçtin ama içine bile bakmadın.
Aa doğru. Peki içinde ne var?
Bir slime blok, yapışkan bir piston ve bir kaldıraç var.
Hmm, tabii ya. Bunları oraya ulaşmada kullanacağız.
Aynen öyle. O halde çıkalım.
Hey hey, şu anlık çok iyi gidiyoruz.
Ve neredeyse tepeye ulaştık.
Düşündüğümden daha kolay oldu. Acaba bakıcı bana ne aldı? He? Oho, şaka yapıyorsun.
Aa, burada bir delik varmış.
Buraya delik mi açılır ya?
Eee, sana demiştim küçük sürprizlerimiz olacak diye. Neyse, hadi zıpla oradan.
Aa, bu mümkün değil ya.
En iyisi buradan blok alıp şu deliği kapatalım.
Evet bence de. En sonunda böyle haince tuzak mı yapılır ya? Ama neyse, sonunda hediyeye ulaştım. Hey hey.
O halde sandığı aç bakalım.
Vay canına, burada çok büyük bir kılıç var.
Hmm, bu samurayın kılıcı. Bu kılıç sayesinde zombileri tek vuruşta öldürebilirsin.
Hey hey, yaşasın. Teşekkür ederim bakıcı. O halde şimdi Dila ablanın hediyesiyle devam edeceğim.
Yalnız dur, yine sandığı gözden kaçırdın.
Aa doğru ya.
İçinden bir yay ve ok çıktı.
Bu gayet iyi ama tırmanmak için neden bir oka ihtiyacımız var ki?
Belki de bir noktada kullanmamız gerekiyor.
Hmm, burada gizemli düğme var.
Evet gördüm ama dikkat et, tuzak olabilir.
Sanmıyorum. Bence içinden güzel bir şey çıkacak. Oho!
Bu bir tuzakmış. Bak bu kötü oldu. Aşağı düştük.
E peki şimdi nasıl tırmanacağız? Lava basamayız.
Hmm, bu lavı kapatmalıyız. Wednesday, bastığımız düğmeyi görüyor musun?
Evet.
Eğer ona oklarıyla tekrar basabilirsek bu lavı durdurabiliriz.
Aa şimdi anladım. Oyunun bize neden ok verdiğini.
O halde şu düğmeyi vuralım. Ve tamam, vurduk. Birazdan bu lav duracak.
Hey hey, başardık.
O halde devam edelim. Ama bu sefer düğmelere dokunmayalım.
He? Yine çıkmaz sokağa geldik.
Yalnız farkındaysan burada iki farklı düğme var.
Tuzak olanı seçmeyelim de.
Büyük ihtimalle bunlardan birisi bizi yukarı çıkaracak. Diğeri ise tuzak. Ama hangisi doğru olan?
Hmm, sol gibi hissediyorum. İçimde iyi bir his var. Ben sol diyorum.
Emin misin?
Evet, bu sefer göreceksin. İçinden çok güzel bir şey çıkacak.
He? Allah! Yiğit dikkat et.
Anlaşılan Wednesday bugün biraz şanssızsın. Ama olsun. En azından bu sefer aşağı düşmedik.
Doğru olan buymuş.
Hmm, su. Suyu kullanarak tırmanmalıymışız. O halde tırmanalım.
Hu, sonunda tepeye ulaşabildik.
Yalnız farkındaysan bu sefer içeri giriş yeri yok. Sadece bir düğme var.
Oh hayır hayır, daha fazla düğmeye basmak istemiyorum. Kesin bu tuzaktır.
Aa dur Wednesday, buraya bak. Burada bir giriş yeri var.
Gördün mü? Sana demiştim. O düğme tuzakmış.
Aynen öyle. Hadi gel yanıma.
Burası nasıl bir yer ya?
İlginç. Ama sonunda sandığa ulaştık. Acaba Dila abla sana ne aldı?
Bakalım. Aa, Dila ablam bana kıyafet almış.
Hmm, yalnız bu kıyafetler sıradan kıyafet değil. Büyülüler.
Baksana, bu kıyafetleri giyince hızım çok arttı. Çok hızlı yürüyorum. Hey hey.
Gerçekten güzel hediyeymiş.
Bu arada acaba sen ne aldın? Bak bunu merak ettim. Senin hediyenle devam edeceğim.
Pekala, o zaman tırman bakalım.
Hey hey. Aa, tam ortaya bir sandık koymuşsun.
Dikkatli ol. Belki de tuzaklı bir sandıktır. Bilemezsin.
Sorun yok. İç sesim bunun içinde güzel bir şey olduğunu söylüyor.
Aa, yanlış tahmin.
Hadi ama sen de mi?
Maalesef.
E peki buradan nasıl çıkacağız? Biz hapsolduk.
Bunu sen bulmalısın. Ama sana bir ipucu vereyim. Sandığın içindekileri alman gerekiyor.
Hmm, peki bunlarla ne yapacağım? Buraya bir sürü işe yaramayan malzeme koymuşsun. Bu malzemeler ne böyle Yiğit?
Birazcık düşün. Sence sana neden çalışma masası vermiş olabilirim?
Aklıma gelmiyor.
O zaman küçük bir yardımım dokunsun. Wednesday, karpuzları alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Bunları blok yapmak için kullanacağım. Bu sayede blokların üstüne çıkarak buradan kurtulabileceksin.
Aa, çok iyi fikir ama bu yetmedi. Hala çıkamıyorum.
Çıkamazsın çünkü malzemelerin hepsini kullanmadın. Bir düşün bakalım. Sence sana neden örümcek ağı vermiş olabilirim?
Hmm. Aa, dur dur buldum. Bunları ipe dönüştürmeliyim. Ardından ipleri yün yapacağım. Bu sayede yünler blok olmuş olacak. Onların üstüne basarak çıkacağım.
O halde yap bakalım.
Hey hey, vallahi başardım. Bak şimdi oyunu sevmeye başladım.
Buna sevindim. Ama dur, beni bekle. Ben de yanına geleyim.
Hey hey, bu sefer dikkatli dikkatli gideceğim. Hiç düşmeden, yardım almadan tamamlayacağım.
Hadi bakalım. Ve zirveye vardık.
Evet ama bu kapı demirden. Bunu nasıl açacağız?
Orasını bilemem.
Hmm, dur, yoksa gizli bir geçiş yeri mi var?
Hayır, bu kapıyı bir şekilde açman gerekiyor.
Acaba bunu nasıl yapacağım? Atladığım bir şey mi var? Gerçi hiçbir şey de atlamadım.
Onu bilemem.
He? Sen neye bakıyorsun? Yoksa orada bir şey mi var? Aa, biliyordum. Buraya gizli bir sandık koymuşsun. İçinde kaldıraç var. Alalım şu kaldıracı ve kapımızı açalım. Yiğit bak, bu sefer yardım almadan kendim Buldum.
Evet, bu sefer diğerlerine göre daha iyiydin. O halde sen de aç bakalım.
Tamamdır. Anam, inanamıyorum. Bu çok güzel. Oyuncak bir araba.
Hey, o oyuncak bir araba değil. Onu yere koyman gerekiyor.
Anam, gerçekmiş. İyi de sen bunu alacak parayı nereden buldun?
Tatil yerimiz sağ olsun, biraz para kazandık.
Hey hey, vallahi çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
O halde şimdi son hediyem. Baş gardiyanın hediyesine geçeceğim. Ve bu sefer yardım almadan tek başıma yapacağım. Bak şu anda burada iki sandık gördüm. Atlamadan açalım.
Açmak istediğine emin misin?
Evet.
Pekala, senin dediğini yapalım.
Ne? Bu ses de ne? Oo, olamaz. Bu sandıklar tuzakmış. Zombi yarattılar.
Sorun değil. Bakıcının hediyesini kullanarak bu zombileri öldürebiliriz. Al sana.
Hiya. Wow. Gerçekten bu kılıç zombileri tek atıyor.
Aynen öyle. Zombileri püskürtmemize yardımcı oldu.
O halde tırmanmaya devam edelim. Aa, yine çıkmaz sokağa geldik.
Evet ama bu sefer burada hiçbir şey yok.
Hakikaten haklısın. Acaba gizli bir şey mi bulmamız gerekiyor?
Bak bu olabilir. Ama benim anlamadığım burada niye ağaç var?
Bilmiyorum ki.
Ağacı buraya kullanmamız için koymuş. Ama bunda ne yapabiliriz? Aa tabii ya. Bunu nasıl düşünemedim?
He?
Wednesday, ağacı keserek merdiven yapacağız.
Aa doğru ya. Ağacı merdiven yapmamız için koymuş.
Aynen öyle. O halde merdivenleri yerleştirelim ve tırmanmaya devam edelim.
Evet. Hey hey. Vallahi çok iyi gidiyoruz.
Ve zirveye ulaştık.
Burada iki tane şalter var kapıyı açmak için.
Dikkat et. Bunlardan biri tuzak olabilir. Aha da dediğim gibi. Wednesday gel buraya. Şuna bak. Şaltere mekanizma yapmışlar. Büyük ihtimalle bu şalter tuzak.
O halde diğerini açacağız.
Aynen öyle. Bak doğru çıktı.
Hey hey, yaşasın. Tuzağa düşmedik. Şimdi bakalım baş gardiyan bana ne almış? He? Bu ne?
Ne almış Wednesday?
Ne olduğunu bilmiyorum. Garip bir şey almış.
Hmm, en iyisi bir şunu buraya koyalım. Oo, galiba bu bir savaş robotu.
He? Savaş robotu mu?
Vallahi ben de bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Seninle birlikte görüyorum.
O zaman bunu artık savaşlarda kullanırım. Hey hey.
Bu arada değişik bir video oldu.
Aynen öyle. Ama ben eğlendim.
O zaman çok iyi. Umarım arkadaşlar sizler de eğlenmişsinizdir. O halde sonraki videolarda görüşmek üzere.